on iki volt aküye sülfürik asit ve saf su karışımını deneyeceğiz. yüzde yetmiş saf su, yüzde otuz sülfürik asit. Akü on iki nokta kırk dört volt gösteriyor fakat bu boş, kısa devre yaptığım zaman hiçbir şekilde ark yapmıyor. Her bir göze otuz mililitre karışım ekledim. Karışım yapacağınız kaba eldivenle önce yüzde otuz sülfürik asit, sonra yavaşça saf suyu ekliyorsunuz. Anlık kaynama yapabiliyor. Okan Bey'den bilgiler. Bu işlemi yapmaya kalkarsanız her türlü güvenlik önlemini alın. Gözlük takın, eldiven takın, siz bana uymayın. Karışımdan sonra kendi yaptığım desülfatör cihazı anlık yirmi beş volt, yetmiş volt, doksan volt hatta yüz sekiz yüz dokuz volta kadar çıktı. Sağ üst köşedeki gözden dumanlar çıkmaya başladı. Yani sülfatlaşmalar artık patlıyor. Daha sonra voltaj normale döndü. on iki nokta elliden sonra yavaş yavaş yükselmeye başladı. Bakalım bundan nasıl bir sonuç alacağız. Ben bu testleri yaparken açık alanda yapıyorum. Uzaktan takip ediyorum. Kaç yazıyor? on üç sıfır dört mü? on üç sıfır beş oldu herhalde. Evet, şimdi oldu. Yükseliyor.